Bugün ilkini gerçekleştirdiğimiz ancak ikinci günde olduğumuz Delitikaya mahallemizde mahalle şenliklerini icra ediyoruz. Bu mahalle şenliklerimiz normalde sadece çocuklarımıza has özel değil, yetişkinlere özel de programlarımız oluyor. Ancak Hatay'da görev esnasında şehit olan Hayrullah şehidimiz var. İlçemizden İslamiyye mahallemizde ikamet ediyorlar. Allah tüm ölmüşlerimize, tüm şehitlerimize rahmet eylesin. Makamları cennet olsun inşallah. Bu vatanımızı, milletimizi, bu evlatlarımıza, yavrularımıza emanet edeceğiz. Tüm evlatlarımızın öncelikle ailelerine, o topluma faydalı birer bireyler olmaları için de elimizden gelen gayreti sergileyeceğiz. Bugün şenliklerde gönlünce eğleniyor yavrularımız. Belli bir akademik yıl geçirdiler, yoruldular, başarı elde ettiler. Önümüzdeki sezon okullar açıldığında yavrularımızın hem kaliteli ortamda eğitim almaları için hem de fiziki ortamlarının, yani okullarının eğitim öğretim yılına hazır olması için bizler elimizden gelen gayreti sergiliyoruz. Bugün de Delitikaya mahallemizde 24 derslikli okulumuzu inşallah bu yeni dönemde hizmet alarak sizlerin bu anlamda yavrularımızın eğitim hayatına bir katkı sağlaması için elimizden geleni yapıyoruz. Mahalle şenliklerimizde çocuklarımızın oyun alanlarıyla, atölyede hem eğlenerek hem de öğrenerek yapmış oldukları o etkinliklerde, Kadın Kültür Merkezimizin sergilemiş olduğu workshoplarda siz kıymetli hanımefendilerin, beyefendilerin, yavrularımızın istifade edebildiği bir alan oldu. Arnavutköy 38 mahallesiyle aslında bir büyük şehir gibi. Yani buradaki hizmet alanlarımız ne kadar geniş olursa olsun hizmeti ayağınıza getirmek için Arnavutköy Belediyesi olarak gayret ediyoruz. Mevlam birlik beraberliğimizi pekiştirdiğimiz, ilerlettiğimiz nice nice ortamları oluşturmayı bize nasip eder.